Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft gemisinden ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. İşte bu mükemmel. Uzun zamandır video çekmiyordum. Evet, adam geliyor, bir saniye. Diyeceğimi unutmayacağım. Evet, biraz daha yüksel. Biraz daha, biraz daha. Lütfen, lütfen bak düşeceksin ama. Bir tık daha gayrimenkul. Hop hop hop. Tamam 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 tamam. Koş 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 koş. Evet, bir tık heyecan yaptım. Bağırmalar için özür dilerim. Fakat dalmam lazım belirli bir yerden. Canım benim, lütfen. Teşekkür ederim. En azından zahmet şeyi çekmedim yani, eziyet. Zahmet. Ne diyordum ben? Diyeceğimi unutmayacaktım. Yani uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Dedim bu piyasaya neden geri dönmeyeyim? Bir yıl, bir buçuk, iki yıl falan olmuştur belki, emin değilim. Dedim bir piyasaya dönelim. Ne var mı? Ne yok. Anasını satayım. Bir son şey de gelsin de bir sarıyı kırmaya gideceğim. Tamam. Ay. Yani neden video çekmeyeyim dedim. Piyasaya neden katıldım? Başlıyorum. Videolarım vardı normalde, gizliye aldım. Bir tık yeniden başlayayım dedim. Yani bence bir tık iyi yaptım. Bilmiyorum. Ne düşünüyorsun? İki altını bekler miyiz? Bekleriz. 4 demirde bir altın vermesi. 2 demir, 3 demir, 4 demir. Evet, güzel. Hadi bir tane daha ver canım. Tabii, tamam. Hemen şunu da şöyle bitirelim abi. Bize bu sıkıntı çıkartır. Abo! Anasını satayım. Görüyor musun? Çetin ceviz çıktı lan. Ya alırdım da. Bilmiyorum artık orada neler oldu. Adam beni güzel şey. Kabul. Hemen onu bir bitirelim abi. Çok sıkıntı yaratacak çünkü o bize. Evet, şöyle şak şak ve şak. Gel bakalım canım. Ben buna bruh derim ama. Tövbe estağfurullah. Ananı satayım bak. Ne diyeceğim? Yalnızca komutlarımı aç. Evet. Ben o ölüp bittiğini göremedim. Göremiyorum.
Ortayı daha önce toplayan olmamış. Bu benim açımdan çok mükemmel bir detay. Zümrütleri de alayım lan. Yani bunları da alabilirim. Teşekkür ederim. Çok centilmen erkeklersin. Şunları da bir toplayayım canım. Şöyle. Evet, biraz kanal hakkında konuşalım anasını satayım. Çok sessizlik oldu. Bundan önce sessizlik oldu abi. Yani dediğim gibi baştan bir şey yapayım ben anasını satayım. Başlayalım temizden. Çıtırından. İlerleteceğim. Bu sefer bırakmak yok abi. Hep böyle diyorum bırakıyorum ama bırakmak yok ya. Ay nereye gidiyorum? Kafayı yedim abi. Şunu çak. Aman boş ver. Al iki tane. Bir tane zıplama. Tamam abi. Bunlar bizim işimiz. Çok rahat. Çok güzel bir şey. Bir şey diyeceğim. Ölecekmiş gibi bir his var içimde. Umarım öyle bir şey olmaz. Öyle bir hisse kapıldım. Şimdi yavaş yavaş elemeye başlayalım artık. Şuradan iki elmas verir misin beyefendi? Evet. Mükemmel. Kılıcımı da güçlendirmek istiyorum. Bir tık dalarak oynayacağım. Ananı satayım. Evet. Sürekli evet diyorum. Videoya evet sayıcı mı koysam? Çok mantıklı. Şimdi. Ay bak bunları alalım. Kim kalmış? Turkuaz. Gel bakalım Turkuaz. Seninle şeyler konuşalım. Bir büyüğün olarak sana tavsiyeler vermek. Şey diyeceğim var ya, ben düşecekmiş gibi hissediyorum Turkuaz. Sakın yaylama beni. Yaylama ne oğlum, oklama. Evet, ben buna brah derim. Çok epik bir sahneydi abi. Düşünsene obsidyen çıkıyormuş. 2x epik olur. Saldı adam. Aa, üzüldüm şu an biliyor musun? Gerçekten üzüldüm. Şakası sıfır. Neden görünmezlik aldığım hakkında en ufak bir fikrim yok ama. Oğlum. Koydu lan. Aşırı derecede koydu şu anda.
Bak bu kanser taktiklerden birisidir. Ay şimdi biz gibi üstte yol yapacağız. İyi, en azından şeyim bitmemiş abi. Şimdi kırmızı nerede? Abo. Ananı satayım. Tut tut tut. Biri tutsun. Oo. Tamam güzel, heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım. Ay. Pembiş. Pembiş. Yapma bunu bana. Oy pembe. Oy pembe. Evet arkadaşlar. Görünmezliğimizin bitmesine daha çok var iken. Ay. Ay çok kanser oldum şu anda. Ay. Çok saçma bir bölümdü. Bu bir tık değil, bayağı uğraştıracak bizi anasını satayım. En son milattan önce bu kadar uğraştığımı hatırlıyorum. Şey diyeceğim, şu elmasta bayağı bir şeyler birikmiştir canım. Ben onları tahmin edemedim biliyor musun? O kadar uçacağımı falan tahmin edemedim. Bu arada Ender Pearl'lerim olsaydı net bitirmiştim. Sağlık olsun. Ay. Adam güzel oynuyor ya benziyor. Şak şak ve şak. Güzel. Şey diyeceğim. Bence biz de bir koruma yapalım. Çünkü lazım olacak. Evet. Bu yeter. Yeter de artık. Şimdi iksirimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Fakir gibi geziyorum orada. Hayır, fakir bile benden daha zengin. Evet evet. Çok doğru bir cümle olur. Pembe yapma bunu. Adam obsidyen olacak abi. Çok içim gitti. Bak abi obsidyen olacak. Dur. Ay eyvallah ciğerim. Ay yok nasıl sekti? Abo. Canım. Bir tık ayıp olmuyor mu sence de?
Hayır ama şimdi. Evet. Evet. Aa, işte bu arka. Tamam güzel. Bu partımızın burada sonuna gel. Hatta videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. <laughs>